Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. FutBas kanalında basketbol yorumlarına başlıyoruz. Ve bu sene Euroleague'de Fenerbahçe'mizin maçlarını mümkün olduğu kadar dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışacağız. İlk maçımızı yaptık. Güzel bir başlangıç oldu. Zor bir başlangıç oldu. Tabii ki maçın periyot periyot ve aynı zamanda genel kanılarımızı paylaşarak bu sezonki yorumlarımıza başlayacağız. Umarız güzel bir sezon olur. Gerçekten yıpratıcı bir sezondu. Geçen sene çok hayal kırıklıkları yaşadık. Çok güzel ucuna kadar geldik. Olympiakos playoff'ları çok hayal kırıklığı ve kalp kırıcı oldu. Ancak çabuk toparlanıp tabii ki bu profesyonellikte takımların bir an önce toparlaması ve bir sonraki sezona güzel başlaması bizim için çok önemli. Özellikle Fenerbahçe'miz tabii ki. Fenerbahçe'miz bu sene ufak değişikliklerle aslında eksikliklerini tamamlayacak şekilde transferler yaptı. Ancak onu diğer videomuzda zaten tartıştık genel olarak kadro kalitemiz ve neler yapabileceğimize dair. O yüzden o detaylara çok girmek istemiyorum. İlk Euroleague maçımızı yaptık. Galibiyetle başladık. Bu bizim için çok güzel bir avantaj oldu. Çünkü rakibimiz hiç de küçümsenecek bir takım değil. Zaten geçen seneden hatta 2 senedir çok güzel yatırımlar yapıyor. Melli zaten kadronun kemik elemanı. Kendi memleketlerinden Tonut olsun, işte Flaccadori, işte Shamon Shields zaten yıllardır, yani yıllardır demeyeyim şimdi, tam net hatırlamıyorum kaç yıldır orada ama her daim başımızın belası olmuştu. Ve bunun üzerine de, bu takımın üzerine de hem Pangos hem de Mirotic eklendi. Mirotic'in bu sene gelmesi, Pangos tabii ki bu sene gelmedi. Ancak Pangos'u bu sene göndermek istiyorlardı ve maalesef anlaşamadılar ve bir şekilde salamadılar adamı. Ancak Mirotic'in bu takıma gelmesi bizim için hiç hayra alamet değildi ve şansımıza ilk maçta geldi. Aslında ilk maçta gelmesi iyi midir yoksa daha mı kötüdür bilmiyorum. Çünkü bu haftalarda takımlar daha ritimlerini bulmadığı zamanlarda hemen aradan o fikstürde çıkarmak çok güzel. Yani şu an mesela Efes üst üste Barcelona ve Real Madrid'le oynayacak. İşte biz bir hafta sonra şu an Milano ile oynadık. Valencia ile oynayacağız ve arkasından da Panathinaikos sanıyorum burada. Burada oynayacağız, evet. Ergin Ataman'ı ağırlayacağız. Ve bu takımlar henüz ritmini bulmadan erkenden oynadığın takdirde lehine çevirebiliyorsun. Çünkü Panathinaikos mesela çok temiz bir kadro kurdu ve 5-10 maç sonra çok büyük ihtimalle durdurulamayan veya işte çok tehlikeli bir takım olma yolunda devam edecekler.
Biz ise var olan kadromuza ufak detaylar ekleyerek, ufak dokunuşlar yaparak aslında çok da kötü bir kadro kurmadık. Ancak talihsiz bir sezon başlangıcı, klasik daha ilk maçında işte Raul Neto'yu kaybetmemiz, mecburen Calathes'le oynayacak olmamız bizim için eksiler, artılar. Bunları zaten konuştuk dediğim gibi. Maça geçecek olursak da maç çok anormal bir şekilde aslında bizim hiç de alışık olmadığımız şekilde, ben açıkçası bu kadar zamandır basket takip ediyorum. Yani Obradovic ve onun öncesi de var tabii ki. Hiç böyle bir başlangıç beşlisine denk geleceğimizi düşünmemiştim. Rakipte öncelikle kendi beşlimizi söyleyelim. Yani Dorsey, Madar, Pierre, Nigel ve Mötley ile başladık. Çok ideal bir beşli. Geçen senenin yani Madar'ı çıkar, işte Wilbekin'i koy, ideal beşlisi oluyor zaten. İşte Dorsey de tamam bu sene artık bir tık daha kadronun içine girmeye başlayacak gibi görünüyor ama çok ideal bir beşliyle de çıktık açıkçası. Pierre, Nigel gibi ikiz kulelerimiz. Mötley'nin zaten tartışılamaz becerisi aynı zamanda ve yeteneği. Dedik ki başlangıçta güzel bir üstünlük kurabiliriz. Ancak sonrasında zaten ilk beşliler açıklandığında Milano'nun beşlisine baktığımızda da Flaccadori, Shields, Mirotic, Melli ve Voigtmann gibi bir nasıl diyeyim devasa bir size'la başladılar. Yani bu kadronun işte 5 adamın 3'ü, hatta yanlış hatırlamıyorsam 4'ü 2 metrenin üzerindeydi. Yani biz şu an Mirotic'i mesela Barcelona'da 5 numara izleyebiliyorduk. Ve adamlar <laughs> öyle bir kadroyla çıktı ki Voigtmann 5, Melli 4 ve Mirotic'i 3'e kadar alabildiler. Başlangıç beşlerinde evet böyle bir durum olunca bizim genelde Fenerbahçe'mizin en büyük problemi ters eşleşmeler mesela. Bunları çok yakalarlar diye düşündüm. Ancak doğru tepki verebildik mi? Yani çok net olamamakla birlikte açıkçası kötü de başlamadık. Yani beklediğim agresyonu biz güzel sağladığımızı düşünüyorum. Çünkü rakibimiz zaten ilk maç ve Mirotic kendisini kanıtlamaya çıkıyor. Voigtmann zaten Dünya Kupası'ndan gelmiş vaziyette, kupayı almış vaziyette ve kendileri çok büyük avantajlarla geldiler. Yani bizim takımımızda ise biz bir oyun kurucu aldık ve bir maç, bırakın bir maçı kupada izleyemeden adama kaybettik. Takımımızda Nigel Hayes zaten en son lig maçında ilk maçına çıktı. Hazırlık döneminde yoktu. Pierre'in sezon başlarındaki ağırlığı ve kilo fazlası durumları. Mötley'nin kendisini geliştirmesini beklediğimiz bir dönemden geçiyorduk. Nitekim güzel maç başladı açıkçası. İlk birinci periyot itibariyle de Çok uzun beşliyle başladıklarını söyledik. Agresif savunmayla alan kapattılar. Zaten çok size'lı oldukları için çok fazla alan bulma şansımız da olmadı. Ancak onların agresifliğine, onların da oyun stiline karşı güzel tepki vererek nitekim 8-8 bir başlangıç sağladık. Onlar üçlüklerle başladı. Biz de üçlüklerle başladık. Dorsey ve Madar'ın açıkçası agresif oyunu, özellikle Madar'ın ilk başlarda yaptığı baskı bizi oyundan kopmamamızı sağladı. Dorsey'nin de artık hepimizin beklediği gibi, nitekim Olympiakos'taki oyun tarzını bize biraz olsun yansıtabildiği için hem skora katkı anlamında hem de işte diğer oyuncuların üzerinden yükü alarak Fenerbahçe'nin çünkü benim açımdan en büyük eksikliği yeri geldiğinde birebir oynayabilen ve buradan yaratıcılık çıkarabilen bir oyuncu eksikliğiydi. Yani Wilbekin evet, okey ama mesela yanına kimse yok. Yani Guduric'e onu katamam ben açıkçası. Nitekim Efes'in şampiyon olduğu veya işte kilit maçları aldığı dönemlerde işte Micic çıkar, Larkin çıkar, Beaubois çıkar. Bu tarz avantajlarla kendilerini geriden gelip maçları kazandıkları çok oldu. 6. dakika bitti. Bir anda 16'ya 8 geriye düştük. Rakip çok yüksek yüzdeyle başladı. Savunmamız düşük diyebilir miyiz? Pek diyemezdik. Açıkçası biraz bireysel beceriyle ve el üstü oyunlarla gayet bizi domine ettiler diyebiliriz. Ancak tabii ki takımlar yorulmaya başladıkça, rotasyona girmeye başladıkça bu nasıl olduysa yani çok güzel. Aslında ben maçın başında şöyle bir yorumda bulunmuştum. Bizim bench'imiz onlara göre bir tık daha iyi. Yani iş rotasyona dönmeye başladığı zaman bizim lehimize dönebileceği az çok görülebiliyordu. Tabii buna istinaden onlar tabii ki ilk beşliği bozduktan sonra Pangos ve Tonut üçlü ikilisine döndüler ve Shamon Shields gibi o anda ilk periyot 7 sayıyla işte oynamıştı. Onun agresyonuna karşı Pangos, Tonut buna istedikleri kadar destek veremeyince tabii ki biraz olsun maçtan düşmüş oldular. Yani Milano'nun ikinci beşlisi bana göre çok çok kaliteli değildi. Guduric ise beklenmeyecek şekilde çok çok büyük, geçen sene Olympiakos serisi olsun, son maçta Kızılyıldız maçı olsun, işte Dünya Kupası'nda yaşadığı zaten çok çok büyük bir hayal kırıklığı var. Yani son periyodu çok kötü oynaması ve neredeyse onun yüzünden altın madalyanın gitmesi gibi durumları ama çok kolay bir şekilde toparlamış. Zaten bu profesyonellikte oyunculardan bunu bekliyoruz. Ancak Guduric'in kronikleşmiş problemleri var maalesef. Ama nitekim bu maçta ara ara tuttuğu gibi bu maçta da 4 dakikada 9 sayı atarak bir anda çeyreği ipten aldı. Ve bir anda bizi oyunda tuttu. En azından maçın daha erkenden kopmasını engelledi. Tabii Milano 6'da 5 üçlükle başlayınca zaten yapabileceğiniz çok da bir şey yok. Yani o periyodu kaybetmeme lüksünüz pek yok. İlk periyodu yani 23-19 Milano lehine bitti. Ancak bu bizim için iyi bir haberdi tabii ki. Yani 5 tane 6'da 5 üçlük gibi çok moral bozucu bir performansla başlıyorlar. Çok size'lı başlıyorlar. Siz istediğiniz oyunu sahaya çok yansıtamamış durumdasınız ancak bireysel yeteneklerinizle güzel bir şekilde durabiliyorsunuz. Nitekim buna güzel tepki vermemiz iyi oldu. İşte ikinci periyot başladı. İkinci periyotta ise ikinci 2,5 dakikada 2 faul yaptık. Biraz agresif oynamaya çalışırken faul problemine girmeye başlayacak gibiydik. Sonra biz de rotasyonda bu sene almış olduğumuz elit bir pot altı rotasyonunu aslında bu maçta yansıtmak istiyorduk. Mötley'nin güzel oyunu, arkasından Sertaç ve Papagiannis'in destek vermeye başlaması ki buna Nigel Hayes 4 numaradan katkı verecek. Yeri geldiğinde belki Pierre bile verebilirdi veya Sestina 4 numarada oynuyor. Aslında çok geniş ve kaliteli bir kadromuz kağıt üzerinde var ama bu tabii yani un var, yumurta var, işte şeker var. Hani kek yapmaya bakacağız. Yani nasıl yapacağız artık? Itoudis'in çabalarını bekleyeceğiz. Sertaç'tan maalesef işte ikinci periyodun başında çok çok yararlanamadık ve çok kısa sürede 2 faul aldı. Ki fauller biraz ucuzdu ama yapacak bir şey yok. Yani Euroleague'de bazı hakem dengesizliklerine maalesef giriyorsunuz. Biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. Yani Sertaç'ın ağırlığı aslında bizim bu maçta çok iyi bir yetenek. Ancak ne kadar katkılı olabilir tabii ki onu bilemiyorum. Ama açıkçası agresif oyun devam etti. Karşılıklı olarak güzel bir maç yaşadık. Yani keyifli, izlemesi keyifliydi ve tam iki takımın da kalitesine yakışır bir maç izlendi. Ama 15,5 dakika sonrasında da maçta ilk defa öne geçebildik. 10 sayı geriye düşmemize rağmen, hatta 16'ya 8'di sanıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bir 8 sayı geriden sonra ilk defa öne geçmemiz, işte bu takımın en azından şu an için maçı hemen bırakmaması veya kolay bir şekilde tepki verip maçı kendi lehine doğru çevirme avantajına geldi. Wilbekin oyunun her anında çok çok iyiydi bana kalırsa. Nitekim ikinci periyotta da daha ilk yarıda 11 sayıya ulaştı. Milano bize bu konuda en azından farkın açılmaması ve maçın bizim lehimize doğru dönmeye başlamasını basit hataları sayesinde karşılaştık. Yani 8 top kaybı yaptılar daha ilk yarı ve açıkçası bütün oyun ritimlerini kaybettiler. İlk periyotta demiştim Pangos ve Tonut ikilisine döndüler ve bu bize yaradı. Pangos maalesef bu maçta yani o kadar kötüydü ki ben istekli oynadığını da düşünmüyorum. Kendisi de bayağı hayal kırıklığı içerisindeydi genel olarak. Nitekim 38-35 önde bitirdik ve güzel bir ilk yarıyı tamamlamış olduk. Bizim tabii ki klasik 3. periyot skandallarımız oluyordu ama nitekim bu sefer gayet iyi başladık ve Madar periyoda hızlı girdi, sayı attı, üzerine top çaldı. Sertaç'tan bulamadık. Mötley çok kötüyken bir anda Papagiannis 3. uzunumuz sağ olsun Çok güzel katkı sağladı ve üçlüklerle dün 3 tane üçlük attı ve hepsi kritik yerlerde ve hani oralarda topu riske atamayacağın anlarda adam sağ olsun <laughs> attı, 3 tane üçlük attı. Sonra Madar'ın agresif oyunu 3. periyotta dediğim gibi farkın açılmasını, bize destek olmasını sağladı. Papagiannis'e yaptığı bir pası vardı, asisti vardı, gayet iyiydi. Pierre işte gizli kahraman, oyun içerisinde zaten en çok süre alanlardan biri oldu. Adını sanını duymuyorsunuz ama bir anda çıkıyor, 11 sayı atıyor. Yani ikilikleri 4'te 1 miydi neydi ama gitti 3 tane üçlük attı ve maçı bizde tuttu. Öyle bir avantaj oldu. Ancak tabii dediğim gibi sadece Papagiannis'in üzerine yük kalınca biraz bizim açımızdan zorlu anlar yaşadık. Mötley 17. dakikada anca 3. sayısı, ilk sayısını bulabildi. Çok pardon. Nigel çok kötüydü. 5'te 0. Nitekim maçın aslında bu kadar gelmesinin iyi oynadığımız dönemlerde farkı açmamıza rağmen yaşadığımız negatiflikler bunlar. Ki buna rağmen bir tepki verebiliyorsak açıkçası takım da doğru yolda olduğuna inanıyorum. Yani Nigel Hayes 5'te 0'la oynuyordu 3. periyotta. Mötley ilk sayısını daha 27. dakikada atıyor. Maçın içerisinde zaten kalamıyor ve açıkçası pota altında ve yani reboundlarımız da çok kötüydü maalesef. Neyse ki son periyodu, yani 3. periyodu açıkçası kendi açımızdan güzel bir şekilde bitirdik. Yani son topu oynadık, savunduk. Guduric arkasından hızlı bir fast break'le gitti, smacı vurdu ve smaç mı, turnike öyle bir şeydi. Periyodu tamamladık ve 8 sayılık üstünlükle gayet keyifli bir şekilde son periyoda girdik. Ama maalesef son periyot çok da istediğimiz gibi gitmedi. Karşılıklı top kayıplarıyla başladık. Biraz ritmimizi bulamadık. Rakibin savunması bize göre çok çok daha sağlam olmaya başladı. Tabii dediğim gibi size'lı oyun. İlk 5, o başladıkları beşliği tamamen korumaya başladılar ve artık sadece o neredeyse Mirotic, Melli ve Voigtmann oynuyordu. O sebeple de takım yavaş yavaş zorluk yaşamaya başladı. Bu kadar agresif oyunun üzerine tam da son 4 dakika kala skor bir anda Milano'nun lehine geçti. Neyse ki bu maçta dediğim gibi her maçı takım oyunuyla kazanamazsınız. Ancak Wilbekin'in ve Dorsey'nin bireysel oyunları sayesinde de gayet keyifli bir şekilde Wilbekin show devam etti. İşte bu basket faulü aldı, hücum faulü yaptırdı ve birebir savunmalarını çok başarılı şekilde devam ettirdi.
Son 2 dakikaya girdiğimizde skor artık dengede gitmeye devam ediyordu ve sonunda 1.40 kala sanıyorum, Fenerbahçe lehine bizim 2 sayı öne geçtik ve ben her <laughs> pozisyonda, her onlar top kaybı yaptıklarında diyorum ki artık 2 topa çıkaralım. Ne olur yani hani tek bu topta kalıyor. Fenerbahçe zaten geçen sene ve bu sene beklediğim kadarıyla yani travmaları var ve bu sene de olacak gibi görünüyor maalesef. Bizim en büyük hatamız bence son 1 dakika içerisinde bir pozisyonda Wilbekin'de asist yapan diye hatırlıyorum. Yani Nigel Hayes'e verdi topu ve Nigel Hayes hiç tereddüt etmeden topu kullandı ve tabii ki kaçırdı. Orada maçı bitiremedik. Maçı bitiremedik. Üzerinden top döndü. Nigel Hayes 7'de 0'la tamamladı ve 0 sayıyla bitirdi diye hatırlıyorum. Son topu da açıkçası onlara yani 15 saniye kalmıştı diye hatırlıyorum ve çok çok kötü kullandık. Wilbekin foul alırım dedi ancak foul almaya yaklaşamadı bile. Çok gereksiz bir üçlük kullanarak onlara tekrardan bir hücum sayısı ve şansı ve gayet net bir şekilde Shamon Shields sanıyorum son topu kullandı ve nitekim atamadığı için berabere bitti ve maç uzadı. Yoksa yok yere maçı veriyorduk. Yani 8 sayı önde bitirdiğin bir 3. periyodun arkasından bireysel yeteneklerinle ve hatalarınla maalesef tekrardan maçı veriyorduk ve Fenerbahçe krizi devam ediyordu. Son uzatmalarda ise çok net bir şekilde rakibin bir anda ortaya nükseden bir yorgunluğu mu diyeyim, top kaybı mı diyeyim. Sanıyorum uzatma devresinde 5 top kaybı yapmışlar diye biliyorum. Zaten o 5 top kaybını yaparsanız da kazanma şansınız yok. Ancak tabii ki sağ olsun hakemlerimiz tam 5 sayı öne geçtiğimiz anda yoktan var ettikleri Nigel Hayes'in dirsek yemesine rağmen Mirotic'e 3 atış vermeleri ve bir anda oyuna ortak etmeleri. Bazı insanlar, bazı oyuncuların dokunulmazlığı maalesef tekrardan nüksetti ve biz problem yaşadık sonuçta. Ama genel olarak da kazanmayı bildik ve son topu Mirotic kullanamadığı için de kazanmamız çok tatlı oldu. Çünkü Barcelona'dayken son topu kullanarak kendi sahamızda bizi yenmişti ve tekrardan bir bu hayal kırıklığı ve üzüntüyü çekemezdim açıkçası. Genel olarak maçın özeti böyleydi. Biraz uzun oldu ama hareketli bir maçtı açıkçası. Çok gitgeller yaşandı, keyifliydi, agresifti. Herkes daha ilk maç olmasına rağmen hazır durumda görünüyor. Tabii ki daha eksiklikler ve maç içerisinde uyuşmazlıklar var. Ama genel durumdan bahsedeceksek de ilk maç, ilk galibiyet, hiçbir problem yok. Yani tahtaya biz galibiyeti yazdık. Bu saatten sonra işte 3 sayıymış, bir sayıymış, uzamış. Mirotic 27 sayı atmış, Voigtmann 21 atmış vesaire. Hiç umurumda bile değil açıkçası.
Anormal bir uzun takıma karşı oynadık. 3 uzunla oynadılar ve bu büyük bir bizim için handikap diyeyim. Özellikle pota altı oyuncularımızın çok kötü olduğu bir günde, Mötley'den ve Sertaç'tan hiç verim alamadığımız bir günde Papagiannis'in çok absürt bir, daha doğrusu hatalı diyeyim. Yani teknik faul doğruydu. Ve arkasından 4. faulü aldı. O 4. faule rağmen korkunç kaliteli bir savunma yaptı ve buna çok <laughs> anormal bir şekilde Wilbekin eşlik etti. Kyle Hines'a karşı savunarak vesaire. Rakipte Mirotic gibi transfer bekleneni verdi. Adam çıktı 27 sayı 11 rebound oynadı ve 38 verimlilik puanı ile bitirdi diye biliyorum. Gayet bekleneni verdi ve biz bu tür zor bir maçta gayet başarılı bir şekilde bir sınavı verdik. Çok belirsizdi çünkü bizim açıkçası nasıl başlayacağımız. Mirotic'le Voigtmann gitti 48 sayı attı toplamda. Takımın eksiği mi var. Bizim tabii ki daha çok çok yeniyiz. Yani şimdi lig maçlarıyla ritim bulmaya çalışacağız. Deplasmanlar başlayacak. Kendi evimizde daha da ritim bulacağız. Böyle böyle yavaş yavaş oturtacağız diye düşünüyorum. Pierre Nigel ikilisi ikiz kulelerimiz, özellikle Pierre'in sezon ortalarına doğru ritim bulması, Nigel Hayes'in daha sakatlıktan yeni dönmesi rotasyonumuzda biraz eksiklikler sağlıyor ama o ikisi formunu bulduğu anda çok güzel olacak. Madar'ın bize transferi bana kalırsa en azından bu agresif savunmayı o kadar özlemişiz ki. Yani bizim en büyük problemimiz dediğim gibi Efes'i tutamamaktı veya işte Efes'teki gibi kaliteli kısa oyuncuları hiçbir zaman tutamıyorduk son 2-3 senedir. Bu sene sanıyorum ki bugün ki maçta gayet net bir şekilde çoğu oyun kurucu, Shavon Shields veya işte Pangos'u orta sahaya kadar ittirebildiğimiz pozisyonlar oldu. Bu çok güzel bir şeydi bizim açımızdan. Ve yine de tabii ki son not, yani Fenerbahçe Ülker Spor Arena'nın girişine yazmamız gereken en önemli not, son topları Guduric'le oynamamalıyız. Yani nitekim 2'de 1 serbest atış atarak maçın kopmasını engelledi ve saç baş yolduruyordu yine. Onun dışında da bu maçla ilgili söyleyeceklerim yani bu kadar. Ümit veriyor. Özetledik. Maçımızı özetledik. Güzel yorumlarımız var. Umuyorum ki ileride çok çok daha iyi olacağız. Dorsey ve Wilbekin'in bireysel oyunlarına, Madar'ın yeri geldiğinde savunması, yeri geldiğinde sayı atabilmesi çok büyük avantaj. İstesek de istemesek de Calathes'le oynamak zorundayız. Nitekim Letonya'dan aldığımız Zagars'ı henüz daha almadığımız için yapabileceğimiz pek bir şey yok. O yüzden de eldeki malzeme buysa bunu değerlendirmek zorundayız. Melih'e bugün süre vermedi ancak 11 oyuncuyu 5 dakikanın üzerinde süre vererek takım içerisinde hem adaletli olmaya hem maç içerisinde aktif olmaya, yani Calathes'i evet beğenmiyorum ama bu maçta mesela girdiği süre içerisindeki savunması açıkçası bence iyiydi. Ama uzun vadede Calathes'le bu olay maalesef yürümez. Ama buna nazaran da Wilbekin ve Dorsey gibi birebir oynamayı seven oyuncular varken de takım içi paslaşmalar veya asist sayılarımız da düşük kalabilir. Yani bu bugün tuttu. Dorsey aktif oynadı, güzel oynadı. Wilbekin maç MVP seçildi. Nitekim 19 sayıyla bitirdi ama biraz onların sendelediği anlarda topu dağıtabilecek ve takım oyununa döndürebilecek bir beyine ihtiyacımız var gibi görünüyor. Yani daha çok erken. Maçlar ilerledikçe, ritmimizi bulmaya başladıkça, belki Guduric'in de tekrardan ritmini bulmasıyla yanına Madar, işte 4 numaradan Sestina, Nigel, Pierre, hatta Sertaç'ın top dağıtmaları dahil. Bunlar bizim takımımıza tabii ki artı katacaktır. Bana kalırsa bu maç harici, yani pota altı olarak bizi zorlayabilecek tabii ki Tavares gibi bir dev varken Real Madrid'i katmıyorum. Ancak belki Bayern Münih, Isaac Bonga ve Ibaka ile beraber bizim pota altını zorlayabilirler. Ancak onun dışında bizim üçlü rotasyonumuzu ben bu sene Euroleague'de bir elit bir pota altı rotasyonu olarak görüyorum. Umarım ilerleyen maçlarda bu dediklerim de ortaya çıkar ve en azından bu potansiyeli kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bugün bu <laughs> maç için de açıkçası söyleyebileceklerim bu kadar. Bir dahaki maçta, Valencia maçında tekrardan görüşmek üzere diyorum. Valencia için de çok kısa bir özet geçmem gerekirse açıkçası videoyu bitirmeden. Yani bu hafta Monaco'yu yendiler ve Monaco tabii ki Kemba Walker henüz daha oynamadı diye biliyorum. Sakatlığı vardı. Tabii ki Valencia tehlikeli bir takım. Kadrosunda her daim solid dediğimiz böyle sert adamları olan ama bizim de ne yapıp edip maçımız orada hiç tatava yapmadan 2-0 yapıp gelip gelmemiz lazım. Oradan gelmemiz lazım. Yani çünkü Pana maçı var arkasından ve hiçbir şekilde ritmimizi bozmadan devam etmemiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Valencia maçından sonra da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.